Konu yüzde ve faiz problemleri, sayfa iki yüz seksen beş, test üç, soru beş. Alınan bir miktar domatesin yüzde yirmisi çürümüştür. Buna göre domatesin maliyeti yüzde kaç artmıştır? Ee, bu tarz sorularda arkadaşlar şöyle yapalım. yüz kilo domates aldığımızı düşünelim. Ee, bakın yüz kiloda her birinin miktarı, yani kilo fiyatına M lira dediğimiz zaman bir kilogramın fiyatına, alış fiyatına M lira dediğimizde, hatta M bir diyelim. Ee, yüz kilo aldığımızda toplam maliyetimiz ne kadar olur arkadaşlar? yüz çarpı M bir olur. Şimdi yüz kiloda eğer yüzde yirmisi çürüdüyse geriye kaç kilo? seksen kilomuz kalır. Geriye kalan seksen kilonun da son durumda bakın e, toplam maliyet miktarımız değişmez ama bir öncekine göre vermiş olduğumuz kilogram fiyatı miktarı ne olur arkadaşlar? Artar. Yani son durumda geriye kalan seksen kilogramında her bir kilogram için maliyetine M iki diyelim. Bu durumda ödemiş olduğumuz toplam maliyetler her ikisi de maliyettir. Birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Evet, burada sadeleştirme işlemlerini yaptığımızda bakın her iki tarafı sadeleştirdiğimizde beşe ikiye böldüğümüzde beş M bir eşittir kaç oldu arkadaşlar? dört M iki. Yani M bir dediğimiz dört ve dördün katı, M iki dediğimiz nedir arkadaşlar? beş ve beşin katı. İki şekilde düşünebilirsiniz. Birincisi, eğer dört K iken beş K olmuş, bakın dört K'da dört K'da bir K birimlik bir artış varsa yüzde kaç vardır deyip orantı şeklinde kurabilirsiniz. Bu durumda kaça eşit olur arkadaşlar? yüz bölü dörtten yüzde yirmi beş artmış olur. Veya şu şekilde düşünebilirsiniz. Artış miktarı bir birim, onu yukarıya yazıyoruz. Bölü başlangıç miktarı ne kadardı? dört K'ydı. Yine sadeleştirme işlemlerimizi yapıp yüze işlememiz için paydayı yirmi beş ile çarptığımızda da yüzde kaç artmış olur arkadaşlar? yüzde yirmi beş artmış olur. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz.